Karabük'te otluk alanda başlayan yangının sıçradığı ikisi metruk ev kül olurken, iki ev ise kısmen yandı. Dumandan etkilenen iki itfaiye eri ile 3 vatandaşa ambulansta müdahale edildi. Yangın, saat 17.30 sıralarında Yeni Mahalle Gazi Sokak'ta bulunan otluk alanda çıktı. Rüzgarın etkisiyle yayılarak büyüyen alevler ikisi metruk 4 eve sıçradı. İhbar üzerine gelen itfaiye ekipleri, dar sokaklar nedeniyle yangın yerine güçlükle ulaştı. Ev sahipleri büyük korku ve panik yaşadı. Vatandaşlar evlerinden uzattıkları çeşme hortumlarıyla söndürme çalışmalarına destek verdi. Bir polis memuru yangın söndürme tüpüyle alevlerin arasına daldı. Yaklaşık 1,5 saat süren çalışmalar sonucu yangın söndürülürken, 2 metruk ev kül oldu, 2 ev ise kısmen yandı. Dumandan etkilenen ikisi itfaiye eri olmak üzere 5 kişiye olay yerinde hazır bekletilen ambulansta müdahale edildi. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şunları şuradan aldım ben zaten de.
Sardı, çatı yanıyor Ferdi, dikkat et.
Al tüpü, al tüpü, çık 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 çık.
Bak tüp ne olursa hemen alın. Patlar, zarar verir. Biraz daha gelsin. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha abi, biraz. Gel. Gel, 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 gel.
Abi ilk önce hortumu.
Tamam geliyor bak. Yardımcı olacak, söndürecek, dur tutuşmayacak. Gitme.
Aa gidiyor, tamam, ha gidiyor. Sen çok
Abi işimiz işleşti. İşimiz zor. Gel. Ama bak sen böyle yapınca bu işte aşağıya inin hadi. Gel. Gel. Şuraya gel diyorum. Abi Makbule'nin orada da su var. He? Baksınlar su var orada.
Şurada.